Merhaba. Bugün şey oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. He, düğmeye basma 4 oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bu üçüncü bölüm arkadaşlar. Yarın da Roblox çekebilirim arkadaşlar galiba. Bilmiyorum. Neyse. Şimdi başladık arkadaşlar. Labin diyorum ya. Labin içine düşme. Arkadaşlar ben bunu yaptım yaptım düştüm ya. Tamamdır. Aha. Aa, kapım şey oldu, dinozorlar oldu. Ne oluyor ya? <laughs> Kedi sesi şeyler, düğmeli şeyler sesler. O çikolata mı oldu be? Ne oldu? O çikolata oldu sandım. Sanki. Ne oluyor be? Ya bu labirent acayip zor. Bu labirent acayip zor ya. Düğmeye basma 4'te çok zor bu. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Skibidi Tuvalet yeni bölüm gelirse ama Roblox videosunu şey çekemeyeceğim arkadaşlar galiba. Skibidi Tuvalet'in bölümü gelirse ama iki tane videoyu nasıl bir anda çekeyim yani arkadaşlar. Yani her gün bir tanesini çekebilirim arkadaşlar galiba diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Labirent. Aa. Arkadaşlar kopya. Aa, kopyası var bunun. Arkadaşlar böyle gidebilirsiniz. <laughs> Kopyası var bunun galiba. Arkadaşlar acayip zor bunun. Bu labirenti nasıl çözdüm ben ya? O kadar kısa bir labirent değil de. Yani. Sanki sonsuz labirent. Şöyle. Aa, benim şeye bakın. <laughs> Benim şöyle şey kalmış. Evet. Arkadaşlar ben biraz şey çekmem lazım. Tamam, şarjım 12 arkadaşlar. Çekeceğim arkadaşlar. O daha çok çok kısa çekmem. Arkadaşlar ben 8 9 gibi bir video falan çıkacağım. Uzun uzun, biraz uzun olacak arkadaşlar için. Kelime takım kazandı. Yes. Arkadaşlar ben içemedim yani. İçeceğim de nasıl içeceğim onu? Tatlı. Arkadaşlar. Şimdi buradan geçmeye çalışalım. Çok kolay. Çok kolay yani kolay değil de biraz zor gibi. Zor değil de kolay. Arkadaşlar işte büyük Samet hareketi gibi. <laughs> Eğer Samet abi bizden izliyorsa mutlaka yorum yapsın. Samet abi izliyorsa yorum yapsın yani. Cevap diyeceğim. Arkadaşlar Allah patladım. Sanki yılbaşına girdik.
Bunlar abi, bunlar zaten bebek oyuncağı. Bebek oyuncağı derken böyle ha. Bak abi. Ha, bak. Şimdi doğum gününün ortasına gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Çok kolay bir labirent. Arkadaşlar herkes bir diye ölüyor. Tamam, güzel tamam. Oy. He, mavi takımız. Aa, bunu biliyorum. Ne ben de nasıl ölüyorum? Arkadaşlar nasıl çekeceğim? Ay kazandık ha, iyi. Mavi takım, kırmızı takımın ikisi kazandı. Arkadaşlar en sevdiğim benim mavi, sizin ne arkadaşlar söyleyebilirsiniz. Aa, bunlar kolay. Arkadaşlar bunu yapabilen var mıydı? Kesin yapabilen vardır yani. Arkadaşlar böyle yorumlarda görüyorum. Çok saçma sapan bir yorumlar yapıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar yapmayın böyle şeyler. Ya, yapmayın lütfen. Mesela diyorum arkadaşlar canlı yayın istiyorum mesela yani. Mesela yani. Ondan da çok küfür eden var. Ne bileyim işte arkadaşlar. Yani benim videolarıma çok küfür etmeyin arkadaşlar yani. Yani kaldırırım onların hepsini ben. Yani. Arkadaşlar yani küfür etmeyin yani. Benim videolarıma küfür ediyorsunuz, küfür ediyorsunuz yani. Yani bunlar çok iğrenç bir şey arkadaşlar. Yapmayın. Gözünüzü seveyim. Neyse arkadaşlar devam edelim. Evet. Aa, bunlar kolay. Allah Allah Allah. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar, hızlı. Allah, hızlı hızlı geçiyorum da böyle oluyor. Her şey. Dırın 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 dırın. Tamam, İdare eder arkadaşlar. Biraz daha var. Biraz daha var. Arkadaşlar geçelim. Geçtim. Geçtim. Hadi hızlı hızlı geç. Ne yapacağız? Kazanıyor muyuz? Ne yapacağız? Allah. Ekranı kapat.
Knock, knock. Who's there? The door.
Aç polis, aç aç. Sonra evi baskın yapıyorlar arkadaşlar.
Knock, knock. Who's there? The door.
Bir mesaj mı geldi? Yok, başka telefona mesaj arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz. Bekliyoruz. Hayır, çok garip. Baksanıza. Allah Allah. Çok garip. Arkadaşlar biz böyle nasıl gideceğiz? Parkur.
Kapıda. Kapıda. Doğru sanıyorum. Evet, bir şey bakayım. Ha, bakın. Ha, şimdi şey böyle ya. Hı hı. Kapıya çık. Aa, doğru ya. Aa, aynı şeydeki gibi. Ne şeydeki oluyordu ya. <laughs> Ekranlar. 1900 ekranları sanki. Arkadaşlar Nintendo'yu bilen vardı kesin. Nintendo çok var. 1900'lerde. Ya onu Nintendo. Arkadaşlar. Ama evet, tırmanamıyorum. Bu ekran böyle yaptığım benim. İsimler var ya, bence tırmanamıyorum. Hı. Arkadaşlar bazılarını da geçip bazılarını da geçemedik. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, güzel. Arkadaşlar hala 12 çarşı. Dur yavaş. Biz ne ara geldik ya bu? Of. Öldük yani. Arkadaşlar biraz uzun video olabilir galiba bu. Yani 7 falan oldu arkadaşlar. 7 falan oldu arkadaşlar. Videoyu kapatacağım biraz sonra. Allah. Arkadaşlar bu acayip zor. Acayip zor değil de siz de yaparsınız diye düşünüyorum. Evet. Arkadaşlar artık yani bu videonun tutsun istiyorum yani. Yani tutsun artık yani. Güzel bir yorumlar istiyorum arkadaşlar yani. Eğer olmazsa yani artık çıldıracağım. Allah. Allah. Arkadaşlar 8'e gelmek üzere. 9, 8 gibi olur. 8:30 gibi olur yani. Arkadaşlar hayatta kal. Olur. Fark etmez. Hayatta kal. Arkadaşlar hayatta kalmak da iyi bir şey yani. Tamam. Evet. Arkadaşlar şu oyun bitsin hemen. 2 dakika hop. Bakın. Bilmem tamam. Arkadaşlar kapatmam lazım. Kapatacağım da bu oyun bitsin diye kapatacağım arkadaşlar. 8. Allah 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 Allah. Öldüm abi. Arkadaşlar bu oyun bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Adam ne diyor? Hadi şurada bitir bitir dur dur dur. Bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz.